Herkese merhabalar arkadaşlar. beş Aralık iki bin on altı gününün antrenman ve diyet vloguma hoş geldiniz. Bugün tekrardan antrenman yapmaya başlayışımın üçüncü haftasının, diyete başlayışımın ikinci haftasının ilk günü. Amacım hem iki yüz elli deadlift, yüz elli beş bench'e ulaşmak hem de seksen iki buçuk kiloya inmek. Bu yüzden biraz zorluyoruz. Ee, güne ilk başta, e, sabah dersim vardı. Dersten önce, evden çıkmadan önce bir protein shake, muz, portakal ve, e, vitamin ve mineral haplarıyla başladım. Protein shake'in içinde aynı zamanda kreatin var. Yaklaşık elli gram protein aldım ve bayağı fazla vitamin mineral aldım bu öğünde. Daha sonrasında dersten sonra, e, gym'e giderken bir kahve aldım bu pre-workout niyetine. E, antrenman bitti. Antrenmanı birazdan izleyeceksiniz. Antrenman sonrası protein shake ve protein bar. Neredeyse hiç karbonhidrat yok. Yani ye-, yedi saattir falan. Burada altı saattir karbonhidrat yemedim. Sadece protein aldım gibi. E, şimdi eve gittiğimde de yediğim öğün, e, kahvaltıdan bir yedi saat geçmiş oluyor herhalde. Hindi füme ve kaşar peynirli tost yaptım. Hem bayağı protein de var içinde. Hem biraz yağ var kaşar peynirinin. Hoş ne kadar sağlıklı bilemem ama fena değil. Yanında bir kahve daha içtim. Daha sonrasında bir yürüyüşe çıktım. Yürüyüşten döndüğümde muz ve yer fıstığı ezmesiyle, e, son bir yedi yüz calorie kadar daha aldım. Yani toplam bir, bir daha bir, e, üzerinden geçersek iki bin beş yüz calorie ve yüz doksan beş gram civarı protein aldım. Protein shake'lerin her birinden ellişer alıyorum zaten. Bayağı fazla toz kullanıyorum. Kreatin ikisinde de var. Böyle bir gündü. Ee, antrenmanıma, antrenmanım sıkıcıydı biraz aslında. Ee, <laughs> deadlift ve benchpress yapıyorum ama ikisi de speed work. En son deadlift antrenmanımda işte iki yüz kırk kilo kaldırmıştım. Gayet temiz bir şekilde. Ee, ondan sonrasında hala biraz yorgundum açıkçası. Fena antrenmandı çünkü o bütün her şeyle sonrasında yaptığım, e, yardımcı hareketlerle falan da yorucu bir antrenmandı. Şu an dedim ki normal benim standart ısınma setlerim var. Ee, işte ne yaparım? yüz kırk kilo mesela üç tekrar yaparım. yüz altmış kiloda iki tekrar yaparım. yüz seksen kiloda bir tekrar yaparım. Ee, bu ısınma setlerini yapayım sadece. Ama üçer tane yapayım. Haliyle antrenman şöyle bir şey oldu. üç çarpı üç çarpı yüz kırk kilo. Üzerine üç çarpı iki çarpı yüz altmış kilo. Üzerine üç çarpı bir çarpı yüz seksen kilo şeklinde. Ya tabii çok rahat, hani aralarında bir dakika falan dinliyorum, dinleniyorum. Ee, bir iki kez sadece uzun dinlendim. O da yani dinlenmek için değil, başka telefonumdan bir şeyler yaptım falan. Rahat bir antrenmandı. Tahmin edebileceğiniz gibi. Ee, ama aslında işe yaradığını düşünüyorum şu açıdan. Bir, e, aktif recovery. Hani, e, bu önemli bir şey. Gerçekten önemli bir şey. Ben sonuç olarak hiç hareket etmesem belki de kalçamdaki ağrı, bacaklarımdaki ağrı, bu soreness dediğimiz şey, kas kırığı dediğimiz şey, delayed onset muscle soreness daha geç geçecektir. Bu tarz şeylerle yürüyüşe çıkarak falan bir aktif recovery ile orada, e, kan akışını sağlayarak aslında daha hızlı bir şekilde iyileşmesini sağlayabiliriz bizim kaslarımızdaki, e, bu ağırlık çalıştığımızda, zorladığımızda oluşan, e, acının geçmesini sağlayabiliriz. İkincisi de ya bu önemli bir şey aslında.
Powerlifting bir spor, bir kondisyon sporu ve tek bir kondisyon bakıyor, kuvvet. Eyvallah. Ama powerlifting de bir spor. Nasıl futbol bir spor? Futbolda çeşitli kondisyonlara bakıyor. Mesela metabolik kondisyonuna bakıyor. Senin aerobik e, endurance'ına bakıyor, aerobik dayanıklılığına bakıyor. Koşu hızına bakıyor, şut gücüne bakıyor. Bunların hepsi bir kondisyondur. Bunları, e, bunları çalışarak geliştirebilirsiniz. Ama aynı zamanda bir de senin yeteneklerine bakıyor, bir becerilerine bakıyor. Çünkü futbol bir beceri sporu. Sen telef- e, topla ne kadar iyi oynuyorsun buna bakıyor aslında. Senin top becerilerin ne kadar iyiyse o kadar iyi bir futbolcusun. E tabii ki koşamıyorsan bir boka yaramıyor bunlar. Affedersiniz kullandığım dil için ama e, sonuç olarak iyi bir futbolcu diğerinden ayıran şey de koşu hızı olmuyor. Aslında powerlifting de böyle bir şey. Powerlifting'de de benchpress ve deadlift ve squat'ı siz nasıl yapıyorsunuz? Ya nasıl mesela e, olimpik e, lifting'de, olimpik halterde bu biraz daha fazla görülüyor belki. Clean and jerk ve snatch, yani silkme ve koparma daha e, teknik gerektiren hareketler olduğu için deadlift'e, bench'e, squat'a göre. Ama kesinlikle powerliftlerde de teknik gerekiyor. O kadar olmasa da. Ve tekniğinizi siz ne kadar iyileştirirseniz o kadar iyi olur. Ben bunu fark ettiğimde gerçekten çok ilginç olmuştu. Yani ben şey gibi düşündüm. Powerlifting kuvvetini ölçüyor senin. İyi tamam eyvallah, biz niye squat, bench, deadlift yapıyoruz? E kuvvetlenmek için, kuvvetlenelim ki daha yüksek kaldıralım. Aslında böyle değil. Biz squat yaparken squat antrenmanı yapmış oluyoruz. Squat pratiği yapmış oluyoruz. Benchpress yaparken benchpress pratiği yapmış oluyoruz. Deadlift yaparken deadlift pratiği yapmış oluyoruz. Pratik yaptıkça daha iyileşiyoruz. Daha ağır kaldırabiliyoruz. Yarışmada daha iyi çekiyoruz. Çünkü olay kuvvet değil sadece. Yani powerlifting kuvvet sporu olabilir ama yarışma kuvveti ölçmüyor. Yarışma senin nasıl bir şekilde one R M'e çıkıp üç attempt'te en yüksek squat, bench ve deadlift'te sırasıyla ne kaldırabildiğini ölçüyor. Bu da benchpress. Ee, daha öncesindeki videolarımda da bahsetmiştim. Bench'te işler biraz sıkıntılı. Sol omzum e, sakat. <laughs> Ama geçtiğini gördüm bugün. Ya bugün çok rahat bir şey yaptım açıkçası. Bugün Speedwork'ün bu arada amaçlarından biri de hani bunu söylemiş, e, bunu söylemeden önce söyleyecektim aslında bu e, pratik yapma olayını söylemeden önce. Ya uzun bir süre herhangi bir lifti yapmayınca vücut unutuyor biraz ve kötüleşiyor. Özellikle benim tekniğim bir anda gidiyor bench'te ve hani bench'te özellikle. Mesela deadlift'i hiç unutmam ama bench'te patlıyorum. Bu yüzden de işte en son bench antrenmanı adam gibi e, cuma günü yapmışım. Cumartesi, pazar e, bench, pardon cuma değil, e, en son adam gibi bench antrenmanı perşembe günü yapmışım. Hani salı günü, yani yarın bundan sonraki gün altı Aralık'ta gene bench yapacağım ama o zamana kadar da hiç bench yapmamak olmaz. En azından bugün de o yarınki bench'ten önce bir e, teknik antrenmanı yapayım dedim. Yaptığım şey çok basit bir şekilde beş çarpı beş altmış kiloyla speed bench.
Yani bu speed work hem e, yani bazı insanlar mesela bazı e, powerlifterlar buna çok da anlamlı değil der. Şundan dolayı işte yani düşük ağırlıklarla çalışıyorsunuz. Bu yüksek ağırlıklarla çalıştığınızda yapabildiğiniz şeyi yap, yapmıyorsunuz. Hani tekniğiniz küçük düşük ağırlıklarda farklı oluyor, yüksek ağırlıklarda farklı oluyor. Eyvallah, kesinlikle. Hiçbir bencher'ın one R M ile one R M'ini kaldırırken yaptığı J curve e, ve işte atıyorum one R M'inin yüzde ellisini kaldırırken yaptığı J curve aynı değildir. Bu arada J curve'e de geleceğim birazdan. Hazır hemen hani bunu, bu sıkıcı zaten yani beni altmış kilo ile bench yaparken izlemek herhalde. O yüzden ben şundan bahsedeyim. Bu aralar onunla ilgili de çeşitli sorular aldım. Ee, bench press'te neden dümdüz basmıyoruz? Yani şimdi çok basit bir yaklaşımla dümdüz basmak aslında en kolay gözüküyor, değil mi? Çünkü barı aşağıdan yukarı kaldırmaya çalışıyoruz. Yani A noktası B noktasının arasındaki en kısa yol da bir düz çizgidir. Bizim minimum iş yapmak için minimum yol götürmemiz lazım. Ama işte bu böyle olmuyor. İnsan vücudu, <laughs> burada da şeyim çıktı, wrist straps'im çıktı, sinir oldum. Bu bir working set'te adam gibi bu yüz yirmi kilonun üstünde bir ağırlıkta olsa fail bile edebilirdim. Aşırı sinir oluyorum. Neyse. Ee, benim bahsedeceğim şey şu. Bizim bugün farklı kaslarımız farklı noktalarda daha yüksek kuvvetle çalışabiliyor. Bu yüzden J curve yapıyoruz. Şuna bir J şekline benzediği için işte göğsümüzün altına indiriyoruz. Ama en tepede lockout ettiğimizde suratımızın üstünde oluyor. Yani aslında bar sadece yukarı doğru oynamıyor. Aynı zamanda da e, vücudumuzun aşağısına, vücudumuzun yukarısına doğru bir e, yatay doğrultuda hareket ediyor. Bunun olayı şu. Lift off yaparken göğsümüzden kalkıyoruz. E, alt göğsümüzden, hatta alt göğsümüzün altından belki kalkıyoruz. Belly bencher derler. Bazı adamlar göbeklerinden kalkar. Bu sayede alt göğsümüzü daha iyi kullanıyoruz. Ee, şeyimizi daha iyi kullanıyoruz. Leg drive'ımızı daha iyi kullanıyoruz. Bu arada pull-up'a geçtim. beş çarpı on iki pullup. Ee, ama sonrasında transition yaparken, lockout'a geçerken barı suratımıza doğru çekerek, yatay e, doğrultuda bize doğru çekerek, kafamıza doğru çekerek, yani öne doğru çekerek e, trisepslerimizin daha kuvvetli olacağı, daha optimal çalışabileceği bir nokta, noktaya götürüyoruz barı ki daha rahat lockout edelim. Yani şöyle söyleyeyim. Üst göğsümüze indirirsek ya da boynumuza doğru indirirsek bodybuilder'ların yaptığı bench gibi lift off'u beceremeyiz. Yani hem omuzumuz için de daha kötü olur, hem e, göğsümüzü tam gücüyle kullanamayız, hem ön omuzlarımızı kullanamayız yeterince. Bu yüzden lift off kötü olur. E, e peki aşağı göğüsü indirdik, aşağı göğüsten kalktık. E, hatta belki son karın kaslarımızdan, en üstteki karın kaslarımızdan. <laughs> Burada da bir biceps curl yaparken göreceksiniz. Bu da ilginç bir şey. Son altı haftadır ikinci kez biceps çalışıyorum. Yani severim aslında da pek çalışmıyordum bu aralar. Neyse. Ee, diyelim ki işte alt göğüsten kalktık. E, alt göğüsten kalktığımızda da yukarı çıkarırken bu sefer orada lockout etmeyi deneyin. Vücudunuzdan o kadar uzakta, kollarınızdan, yani omuzlarınızdan da daha doğrusu o kadar yukarıda bir şey, uzakta bir şeyi trisepslerinizi lockout etmeyi deneyin. Bu da mümkün olmayacaktır. Bu yüzden hani biz bir yatay doğrultuda da bir hareket ediyoruz ve bir J curve yapıyoruz aslında bench press'te.
Bugün böyle bir gündü. Yarın çok iyi bir e, ağır bir bench antrenmanı yapacağım. Sonraki gün tekrar ağır bir deadlift antrenmanı yapacağım. Bu böyle gidecek. Ee, izlediğiniz için çok teşekkür ederim. <laughs> Takipte kalın. Saldırmaya devam edin.